on dokuz Eylül Cuma. Nazar boncuğu takmak caiz midir? Helak eden şeylerden kaçının. Allah'a şirk koşmak ve sihir yapmak. Nazarın mahiyeti ve keyfiyeti kesin olarak bilinmemekle beraber bazı kimselerin bakışlarıyla olumsuz etkiler meydana getirebildikleri dinen de kabul edilmektedir. Bir hadisi şerifte, nazardan Allah'a sığının, çünkü nazar göz değmesi haktır buyurulmaktadır. Dinimizde nihai etkiyi Allah'tan başkasına atfeden tutum, davranış ve inanışlar yasaklanmıştır. Bu sebeple nazar boncuğu ve benzeri şeylerin bunlardan medet ummak amacıyla boyuna veya herhangi bir yere takılması caiz değildir. Nazardan korunmak için böyle hurafeleri terk edip Hazreti Peygamber'in tavsiye ettiği Ayete'l-Kürsi ile İhlas ve Muavvizeteyn yani Felak ve Nas sureleri, ayrıca onun torunlarına yaptığı şu dua okunmalıdır. Her türlü şeytan ve zehirli haşerattan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım. Nazar konusunda Hazreti Peygamber'in bu tavsiyelerini uyguladıktan sonra sonucu Yüce Allah'tan beklemek İslam inancının gereğidir.